Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Renault on iki G T S. Ee, yaz ayına geldik arkadaşlar. Şimdi bu bizim kesicimiz. İçeriye giren, kaloriferin içeriye giren sıcak suyu kesme vanamız. Ama bu vanalarımız pek o kadar sağlıklı değil. Bunun içinde plastik olduğu için ben buraya şöyle bir sistem yaptım. Bu bizim tesisatlarda kullanılan vanayı ben buraya uyarladım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Hem şık hem küçük. Şimdi bana soracaksınız bu, bu, bu vananın işte ebatı kaç, şunu kaç, bunu kaç. Ben size şöyle söyleyeyim. Arabanızda kullanmış olduğunuz hortumun girecek şekilde olması lazım. Bu tarafına da bir tane sarı pirinç takviye hortum atmanız, şey parçası atmanız lazım gördüğünüz gibi. Çünkü şurası geçmiyor. Bir tarafı onun erkek, bir tarafı dişi. İki tarafını erkek yapıp da kelepçelememiz lazım. Ben böyle bir sistem yaptım. Arabanın içi baya baya etki yapıyor. Çünkü buradan su girmediği için içeri. Araba buz gibi. Yani öncekinden çok çok rahat arkadaşlar, bilginiz olsun. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyorum. Vanamız bu. Aç, kapa gösterdim. Bunun numarası falan var mı? Aa, şurada bir şey yazıyor ama uşaklar kapanmış. Hakkınızı helal edin. Ha, küçük bir vana. Hadi. Çarşamba Ergin. Hürmetler diyorum.